Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Ve gençler, maalesef iyi pizza güzel pizza hesabım silindiği için bir daha başladım. Kendimi gün on üçe kadar getirdim. Gençler bir dakika. Şimdi ben başarılarım kısmından şöyle dört tane elmas alayım. Şöyle birazcık paramı arttırayım. Ve gençler, başka bir şey var mı? Şöyle. Yok. Tamam, iki soğanlı pizza yapayım. Şöyle sos koyalım. Gençler. Benden iki tane soğanlı pizza istedi. Ben şu malzeme şeyini de aldım. Hani böyle malzeme yerini gösteriyor ya, onu da aldım. Birazcık zor paramı biriktirdim bunun için. Zar zor aldım. Bu yüzden bayağı uğraştım. Ve gençler gördüğünüz gibi şöyle bölelim şunları. Evet diyelim. Tamam, peynirli yapayım. Peynirli en kolayı. Gençler gördüğünüz gibi peynirli en kolayı. Gençler, ben ne kadar Fenerbahçeli olsam da sos ve peynir sarı kırmızı ve ona Galatasaraylı pizza yaptım. Gençler gördüğünüz gibi Galatasaraylı pizza. Galatasaraylılara özel. Al bakalım. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Ne diyor ya? Peynir, sucuk, sosis, sos. Tamamdır. Peynir, sucuk, sosis, sos. Hazırlarım. Peynir, sucuk, sosis, sos. Tamamdır gençler. Böyle pizza oldu. Sizce nasıl, yorumlara yazın. Gençler ve o malzeme şeyini de aldım. Malzemelerin yerini gösteren şeyi de aldım. Çünkü onu alınca karınız daha yüksek oluyor. Müşteriler malzemelerin yerleriyle de ilgileniyor bazen. Bu yüzden bir müşteri daha mutlu ayrıldı. Yarı sosis yarı, evet. Yarı sosis yarı mantar. Tamam. Yarı sosis yarı mantar. Hemen hazırlarım. Ve gençler yarı sosis yarı mantarımızı hazırladık. Gençler bu arada bu akşam Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Kim? Tamam, vejetaryen yaparım hemen. Sebze, meyve ve mantardan koyacağım. Mantar malzemeleri olan bir tek mantar var. Şöyle dağıtalım. Ondan sonra meyve olarak zeytin var. Sonra sebze olarak soğan var. Bir de son olarak patlıcan koyalım. Şöyle. Gençler bence o kadar da kötü olmadı. Sizce yorumlara yazın.
Ve gençler hazırladık pizzamızı, al bakalım. Teşekkür ederim dedi. Rica ederim. Mutlu müşteri. Hemen şunu da alalım. beş dolar aldık. Gençler bu arada hangisi doğru? Dolar mı doğru? Dolar mı doğru? Çok kararsız kaldım. Mükemmel kar ettik. yirmi sekiz altmış iki. yirmi sekiz dolar altmış iki dolar kuruşu. Mükemmel kar. Ve bu yüz elli dört dolarla dükkanımızı süsleyelim. Gençler dükkanımızı süsleyelim bence. Tamirata şu anda çok da gerek yok. Belki bir sonraki gün yaparız. Dekorasyonlar diyelim. Ön sol. Şu Roma perdelerinden alalım. Dükkanımız da iyice Roma dükkanı oldu. beş üzerinden beş dedi. Tamam. Thank you. Gençler bu arada ben artık Alisante'den bıktım. Çünkü artık bizi kötülemeye başladı. Bizi hep kötülüyor. Alisante. Oh. Tamam diyelim. Paketimizi açalım, ne gelecek? Aa, Roma perdeleri. Benim sipariş ettiğim perdeler.
Keko mu? Vallahi gençler ben Ali Sante'yi döveceğim. Sosis, soğan, zeytin, mantar. Tamam. Ah bu olmadı. Sosis, soğan, zeytin mi demiştim? Evet. O zaman zeytin koyalım. Bak edemiyor. Gençler bu arada kendime isim yapacağım. Ve beni bu isimden bulabilirsiniz. Tabii ki de ne yapacağımı biliyorum.
Ömer pizza yaptım. Böyle yazabildim. Vegan. Tamam, ona vegan yapacağım. Gençler bu arada o patlıcan çiçek açan patlıcan çıkan bitki var ya. Gençler ben onu yapılıyorsa bana veren o kadına iade edeceğim. Çünkü her gün sulamak istemediğim için. Ve zaten sulamayacağım. Belki gelir, belki gelir alır. Evet. Tamam, sana peynirli pizza yapayım. Suyum da bozuldu bu arada. Gençler bu arada yirmi ikinci günden sonra ikinci bölüme geçersiniz. Ben şu anda on dördüncü gündeyim. Şöyle keselim şu pizzamızı. Böyle oldu. Al bakalım. Yarı mantarlı yarı soğanlı. Tamam, hemen hazırlarım.
Tamamdır. Bir mantar yarı soğan yaptım gençler. Ve birazdan on dördüncü gün de bitecek. Gençler bu arada yirmi ikinci günden önce Alisante'yi yen-, yendiniz ya da yenemediniz. Bu pizza benim gül goncam falan diyor. Bence birazcık abartma sizce. elli sekiz liramız oldu. elli sekiz dolarımız oldu. Tamam, ona bir tane şöyle pizza verelim. Gençler bu arada ikinci bölüme geçtiğimde adımı Ömer Pizza yapacağım. Bence güzel isim sizce? Ömer Pizza. Artık benim her herkes benim gerçek adımı biliyordur değil mi? Ve gençler gördüğünüz gibi kırk yedi dolar yirmi iki dolar kuruşu kazandık. Bence mükemmel bir kar. on dördüncü günde bitirdik. on dört günüm de mükemmel geçti. Alisante'yi yenebilirim. Sizce gençler yener miyim Alisante'yi? Ben çok umutluyum. Siz Alisante'yi yenmek için. Bir dakika. Hemen şöyle şu iki tamiratı da yapalım. Neyse gençler artık bay bay.